Hey!
Çık git trenimden!
Hayır.
Çık! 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 Çık git! Çık!
Hayır. Bunu nasıl yaptığını göster. Öğrenmek istiyorum. Öğretene kadar da gitmeyeceğim.
Çık!
Hayır.
Çık! Seni inatçı pislik! <laughs> Ne yapıyorsun? Ne yaptığını sanıyorsun?
Ne yaptığımı sanıyorsun?
Onu parmağınla itmeye çalışıyorsun. Bunu parmağınla yapamazsın. Ölüsün. Hepsi aklında. Senin sorunun hala var olduğunu düşünmen. Bu elbiseleri giydiğini sanıyorsun. Yere çömeldiğini sanıyorsun. Saçmalık. Artık bir vücudun bile yok evlat. Artık hepsi burada. Bir şey almak istiyorsan aklını kullanman gerek. Odaklanman gerek. Beni anlıyor musun?
Nasıl? Nasıl odaklanıyorsun?
Nasıl odaklanacağını bilemem. Sadece odaklan.
Bunu nasıl yaptın?
Bütün duygularını kullanmalısın. Bütün sevgini, bütün nefretini. Ve hepsini karnından çıkar, doğru fırlat. Ve sonra bir reaktör gibi patlat. Bam!
Tamam, <laughs> tamam. Oh. Gülme.
Başardın evlat.